Abi, abi elemana bak ya. Çok oğlum sen kanka saçla sakalla çok değişiyorsun ya sen.
Ya şöyle ortaya koysan adam da duysun. Evet. Sesi kıstım, çete hiç gitmiyor. Bu benim ilk intro. Devam ediyordu, Fatih'i düşürdüler bu arada. Rak, rak düştü. Yapmayın, yapmayın. Backup lazım, arkalamak lazım, destek lazım bu tarafa.
Ana yayında mı
Abi bunu niye yaptın
Tuvalete çıkardık.
kestin?
ya?
Evet.
Yayında mı kestin?
Videoda.
Ahlaksız bir adamsın.
Aga be.
Çok ağladım.
Lan o saç o saç öyle kesilir mi lan?
Hüngür hüngür ağladım.
Harbiden lan azıcık saygın olsun kendine lan.
Geldik. Hüngür hüngür ağladım. Banlandık abi.
Azıcık kendine saygın olsun ya.
Kafayı yedim abi. Bıraktım YouTube'u. Kızıl'ın gazıyla tekrardan başladım. Yaparsın dedi. Ya yapamam dedim. Yaparsın dedi. Yapacağım dedim. Yapacaksın dedi. Anasını ağlatacağım dedim. Anasını ağlattım. Allah'a şükür bir nokta altmış üç milyon abone oldu. bir milyon olduğumuz gün. bir milyon oldu. Instagram'ımı takip eden herkes biliyor. Günde yirmi saat çalışıyorum ben. Uyumuyorum. O gözlerimin halini siz biliyorsunuz.
Yılın mobil oyun içerik üretici. Ay benim içinde tek tanıdığım Egoist Pati. Çok da tatlı.
Cellat olmaya çalışıyordum.
Bu da yürümeyi mi öğretiyorlar sana?
Yok, topuklu ayakkabı var.
Ha.
Kazandık! <laughs> İnanılmaz! Kazanmışız! Maçı kazanmayı başarıyoruz. iki sıfırla bu turnuvayı kazanıyoruz. Yat lan! Yat! Yat! Bu da ilk yarı kullanan
iki milyon.
Bu yolda benimle yürüyen başta Kızıl'ım, bütün ekip arkadaşlarım, burada gördüğünüz ve göremediğiniz Caner, Çato, Burcu, Talha, Kubilay, Memişko Bella, annelerimiz, babalarımız, hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, hepsinden öte bana güvendiğiniz, bana inandığınız, benimle beraber bir şeylere katlandığınız, ya hayatınızdaki her an çok değerliyken neredeyse her videoma on dakikanızı, on beş dakikanızı ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, zaman geri alınamayan bir şey ve siz hayattaki en değerli şeyinizi benimle paylaşıyorsunuz.
Rica ederim.
Şu anda da bunu yapıyorsunuz. Zamanınızı, hayatınızdaki dakikalarınızı benimle ayır, bana ayırıyorsunuz.
Caner kim? Boş.
Ee, o yüzden çok teşekkür ederim. Ben her zaman fan olma, dost ol dedim.
Hı?
Söyleme.
Hiçbir zaman da bana hayran olmayın. Hep benim dostum olun, hep arkadaşım olun. İyi ki varsınız lan. Sizi çok seviyorum. Çok aşırı mutluyum şu an.
Ana ne güzel duygusal konuşmuşsun ha.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Elim ayağım titriyor şu anda.
Yaktım valla.
Ver pro ver bir şey ver.
Bu bizim böyle, bu bizim zaten sloganımız yıllardır.
Fan olma dost ol.
Çok doğru abi.
Süpermiş. Vallahi güzelmiş.